Yani kişi ben iyiyim dedi, paldır küldür yürüdü dediğiniz gibi belki orada bilemezsiniz yani.
Dikkat edin, çıkanların hepsi iyi gibi görünüyor.
Hı, hı,
Yani dikkat edin, hep böyle iyi çıkıyorlar. Yani tabii ki sedyede çıkıyorlar. Koşarak çıkamıyorlar. Çünkü yatay çıkmaları lazım.
hı, evet.
Fakat gençlerle mesela konuşun orada ya da çocuklarla, çok iyiyim diyecektir. Niye çok iyiyim diyecektir? Öyle bir adrenalin deşarjı var ki. Yani bir tarafında ciddi sıkıntı olsa bile onu hissetmez. Mesela bu trafik kazalarını hatırlayın. Bir kişiye çarptığınız zaman, Allah kimsenin başına vermesin, çarptığınız zaman yere düşse bile, iki takla atıp düşse bile ayağa kalkar yürümeye devam eder. Çünkü öyle bir adrenalin salgılanır ki, stres hormonları salgılanır ki kişi acısını da unutur, herhangi bir travmayı da unutur.
Evet.
Ama sonra bir bakarsınız bu adamın bacağı kırılmıştır, hastaneye gitmiştir.
Hı,
O nedenle bu travmalar çok ciddi stres hormonlarını yükseltir. Stres hormonları acıyı azaltır, ağrıyı azaltır, korkuyu azaltır.
hı,
İnsana gereğinden fazla bir güven verir. Çünkü stres hormonları insanı korumaya yönelik bir sistemdir.
hı. Evet.
Yani öyle bir sıkıntılı var ki ölüm korkusu, siz onu yenmek için vücudunuzda ayrı hormonlar salgılanır. O nedenle iyi görünür çıktığı zaman.
Hı, hı.
Anlatabildim mi? Yani herkes için demiyorum ama gördüklerinizde vardır öyle. O nedenle ona çok aldanmamak gerekir. O yüzden direkt kişiyi ne yaparlar?
Anladım.
Hemen ambulansa, hemen hastaneye götürürler.
Bir de sarıyorlar hemen. Evet.
Tabii hemen sararlar.
Yani bunlar çok önemli. Demek ki sevgili izleyiciler, hocam yanlışımız olursa düzeltsin.
Ya, estağfurullah.
Kendi kendinize de şu anda belki ulaşılamayan yerler vardır uzmanların henüz gelemediği. Oralarda birilerini kurtarıyorsanız yatay vaziyet birinci plan değil mi hocam? Yatay vaziyet.
Tabii yatay vaziyet mecbur. Ayakta tutarsanız ciddi bir şekilde tansiyon düşecektir. Ve zaten ayakta durursa kırılmış olan kemiği, belki kemiklerinde kırılma vardır, o da bilmez stresten.
Düşecektir. Hı.
O yandaki sinirleri keser. Mesela boyuna niye hemen kolar takarlar? Eğer omurgada bir kırık varsa, bazı kırıklar hissedilmez. Mesela böyle bir şey battığı zaman onu hissedersiniz ama bir yerden düştüğünüz zaman, çünkü depremde düşme de vardır.
Tabii.
O olduğu yerde parçalanır, kırılır, öyle durursunuz.
Hı.
Herhangi bir ağrı da yapmayabilir. Ama sağa sola hızlı bir harekette yanındaki omuriliği keser. O zaman ne olur? Alt tarafta felç gelişir. Yani yarardan çok zarara da gitmiş olabiliriz.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani bu ilk yardım konularında panik hastanın aleyhine.
Evet.